Günlük hayatımızda bazı olaylar momentum korunum yasasına göre gerçekleşir. Buna göre yukarıdaki bir iki üç olaylarından hangileri momentum korunumuna göre gerçekleşmektedir şeklinde sorulmuş. bir. Roketin havalanması. E, çarpışmalar, patlamalar ve roketler arkadaşlar momentum korunumunun uygulandığı düzeneklerdir. O halde bir, roketin havalanması momentum korunumunun uygulandığı düzenek. Yine ikiye baktığımızda itfaiyecinin hortumu tutmakta zorlanması. Ne oluyor? Burada kütle M V'lik bir momentumla çıkıyor. Buradaki itfaiyeci ters yönde M V'lik momentumla e, itmiş oluyor. İtme momentum değişimine eşit olmuş oluyor ve burada momentum korunmuş oluyor. Bu da bir patlamaya örnek olarak verebilirsiniz. Buradan kütle ne yapıyor? Birleşikken ayrılmış oluyor. Alışveriş sepetinin itilerek hızlandırılması. Arkadaşlar alışveriş sepeti itilirken itme olayı gerçekleşiyor. Yoksa e, momentum korunmuyor. Momentum korunması için dışarıdan bir kuvvet müdahalesi olmaması gerekiyor arkadaşlar. İçte bir kuvvet değişimi olabilir ama dıştan bir kuvvet müdahalesi olduğunda itme momentum değişimine sebep olmuş oluyor. Yani momentum korunumuna göre gerçekleşen olayı sorduğu için burada momentum korunumu gerçekleşmez. Onun için cevap bir ve iki C seçeneği doğrudur. Ahmet sürtünmesi yatay bir düzlemde durmakta olan altı M kütleli kaykay üzerinde hareketsizdir. Ahmet elindeki M kütleli topu şekilde iki bin yirmi beş metre bölü saniye hızla yere göre fırlatıyor. Ahmet'in kütlesi dört M olduğuna göre cisim yere çarptığında kaykay ile arasındaki uzaklık kaç metre olur şeklinde sorulmuş ve topun fırlatıldığı noktanın yerden yüksekliği önemsizdir şeklinde belirtiliyor. Arkadaşlar başlangıçta hareketsiz, yani momentum başlangıçta sıfır. Momentum konumuna göre ilk momentum son momentum eşit olacak mı? Aslında burada bir patlama olayı gerçekleşiyor. Birleşikken kütleler ayrılıyorlar. O zaman ilk momentum sıfır olduğu için son momentum da sıfır olması lazım. Bunun momentumu sağ ve yukarı yönde momentum var ama yukarı yöndeki momentumun arkadaşlar bu ters yönde, yani yerin dibine doğru geçecek hali yok. Ondan dolayı momentumu burada yatayda koruyoruz. Yatay momentum yirmi beş M'lik bir momentuma sahip olduğu için kosinüs elli üç bileşeninden burası sıfır nokta altı ile çarptığımızda karşımıza on beş M çıkmış oluyor. Düşey bileşeninde yirmi M olmuş oluyor momentumu. O halde düşeydeki hızı yirmi, yataydaki hızı da on beş diyebilirsiniz. Momentumu bunlar. Şimdi o zaman on beş M'lik momentum sola doğru olduğu için eksi on beş M artı bunların toplam kütlesi on M çarpı V üssü dersem V üssü buradan kaykaycının hızı ne olmuş oldu arkadaşlar? bir buçuk metre bölü saniye olmuş oldu. Peki bu düşeyde yirmilik bir hızla fırladığı için iki saniyede yukarı çıkıp iki saniyede aşağı inecek mi? İnecek. Peki o zaman buradaki kaykaycımız sağa doğru x kadar yol alsın. X yolu bir buçukluk hızla gidiyor kaykayımız ve dört saniye geçiyor, yani altı metre yol almış oluyor.
Peki bu arada cisim de arkadaşlar atış hareketi yaptığı için hop o da eğik atış hareketi yaparak yatayda menzil kadar yol almış oluyor. Bunun menziline de x üssü diyelim arkadaşlar. X üssü eşittir diyorum. Yatay hızımız on beş. Havada kalma süresine de dört saniye dediğimiz için altmış metrede eğik atış hareketi yapan M kütleli cismimiz yol alıyor. O zaman x de birbirlerinden uzaklaştığı için toplam uzaklık burada x toplam diyelim, aralarındaki uzaklık olmuş oluyor. altı artı altmıştan dolayı altmış altı metre olur. Cevabımız bundan dolayı da D seçeneği doğrudur. Sürtünmesiz bir ray üzerinde aynı yönde V X ve Y hızlarıyla hareket etmekte olan M X, M Y kütleli X, Y cisimlerinin T sıfır andaki görünümleri şekil birdeki gibidir. X cisminin ucu T anda O noktasına geldiği an cisimler esnek çarpışma yapıyor. Cisimler O noktasına çarpıştıktan T süre sonra şekil ikideki gibi konumlarından geçiyor. Buna göre cisimlerin kütleleri oranı nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar T süre T sürede gerçekleşmiş. Bakın ilk başlangıçta T sürede gerçekleşen olay bu. İkinci durumda T sürede çarpıştıktan sonra gerçekleşen olay bu. Şimdi cisimlerin burada O noktasında çarpışabilmeleri için, O noktasında çarpışmanın gerçekleşebilmesi için o zaman arkadaşlar bunların aldıkları yollara bakacağım. Bakıyorum şuradan. Şimdi X nokta, e, O noktasında çarpışabilmesi için Y'nin buraya geldiğinde X'in de buraya gelmesi gerekiyor. O zaman ne oluyor arkadaşlar? Y cismi gördüğünüz gibi bir, iki, üç bölme ilerlemiş oluyor. Yani bunun ortasından bunun ortasına baktığımızda üç. Diğeri de arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı bölme ilerlemiş oluyor. Yani o zaman X'in hızına altı birim dersek Y'nin hızı üç birim olmuş oldu. Şimdi çarpıştıktan sonra ise ne yapmışlar arkadaşlar? Burada çarpıştıktan sonra bu geri gelmiş. Ne kadar yol gitmiş bakın. E, haliyle çarpışma esnası burada gerçekleşmişti. O zaman bunun bu kısmı bakın iki birim buraya gitmiş oldu. O halde iki birimlik hıza sahip derken diğerinin uç kısmı da buraya geldiği için buradan buraya gelmiş. bir, iki, üç, dört. dört birimlik hıza sahip olmuş. X bölü Y oranı, kütleler oranı sorulmuş. Şimdi momentum konumuna göre P ilk eşittir P son diyorum. Bakıyorum ilk momentum bunun sağa doğru altı e, kütleleriyle alakalı e, M X M Y kütleleri dendiği için altı tane M X artı üç tane M Y eşit olacak. Son durumda arkadaşlar bu ters yönde gittiği için eksi e, M çarpı V'si iki çarpı M X e, artı yönde gittiği için de M Y çarpı dört diyorum. Sonra x'leri bir tarafa, y'leri bir tarafa atıyorum. X'leri bu tarafa attığımızda sekiz tane M X. Bunu da bu tarafa atarsak bir tane M Y çıkar. M X bölü M Y oranını buradan işlem yaptığımızda bir bölü sekize eşit olur. Yani cevap E seçeneği doğrudur deriz.
Sürtünmesi bir ortamda serbest haldeki iki ucuna konulan M K M L kütleli K L cisimleri iki taraftan yayı eşit miktarda sıkıştıracak şekilde birbirlerine yaklaştırılıyor. Cisimler aynı anda serbest bırakıldığında K duvara T K, L duvara T L sürede çarpıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bunlar sıkıştırılmış. Momentum konumuna göre ilk momentumları sıfır, son momentumları da sıfır olması gerekiyor. P ilk eşittir P son olduğundan dolayı ne yapacak? Kütlesi büyükse küçük hızla, kütlesi küçükse büyük hızla hareket etmiş olacak. İlk momentum sıfır olduğu için. Şimdi K'nın kütlesi L'nin X'ten büyükse o zaman şöyle yapalım. iki M bu, M de buysa o zaman bunlar sıkıştırılmış şu an. Bıraktığımızda ne yapacak? İlk momentum sıfır olduğu için son momentum sıfır olacak. Ondan dolayı da bu da diğer yönde iki V hızıyla hareket etmiş olacak. E buna göre, buna göre o zaman T L T K'dan büyük olur. T L T K'dan büyük olmaz arkadaşlar. E, tam tersi olur. Yani K'nın kütlesi daha büyük olduğu için hızı küçük olacak. O zaman K'nın e, duvara varma süresi daha uzun olmuş olacak. O zaman birinci yargı yanlış. K'nın kütlesi L'nin kütlesine eşitse, e, kütleler eşitse arkadaşlar hızlar eşit olmuş olacak. Şimdi bunları görmeyin. Bunları atalım şöyle. Kütleleri eşit olursa ilk momentum sıfır olduğu için son momentum da sıfır olması için bu V hızıyla gidiyorsa bu da V hızıyla gitmiş olacak. O zaman bunların e, hızları da e, eşit olduğu için karşıya varma süreleri eşit çıkacak. Yani ikinci yargımız doğrudur. üç. Cisimler yaydan kurtulduğunda momentumları eşit büyüklükte olur. Şimdi yaydan kurtulduğunda momentumları eşit büyüklükte olur bilgisi momentum korunumuna göre doğru. Yani cismin kütlesi ne olursa olsun sonuçta momentum büyüklükleri eşit olacak. Yani bunun momentumu sola sıfır olduğu için başlangıçta K'nın momentumu sola doğru P K, L'nin momentumu da sağa doğru P L olduğu için toplamının sıfır olması için şiddet olarak bunların eşit şiddette olması gerekiyor. Cisimler yaydan kurtulduğunda momentumları eşit büyüklükte olur bilgisi de doğrudur. Bundan dolayı cevap iki ve üç, yani D seçeneği doğru olmalı diyeceğiz.